Arkadaşlar, herkese selamlar. Bilenium kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz hisse senedi Selçuk Ecza Deposu. Bildiğiniz gibi pandemi sürecinde popüler olan hisse senetlerinden bir tanesi. Önümüzde şu an için saatlik grafik var. Saatlik grafikten bir şeyleri sizlere göstereyim teknik anlamda. Sonrasında günlükte devam ederiz. Şimdi dikkatimi çeken bir şey var. Zaten Eylül ayı başından itibaren dikkat edin, yükselen bir üçgen ve üstten gelen çizginin kırılmasıyla birlikte Kasım ayı sonlarından itibaren çok sert hareketlerle hisse yaklaşık dokuz buçuk seviyelerinden yirmi T L seviyelerine kadar gelmişti. yirmi T L seviyelerine geldikten sonraki yine sert hareketlerle birlikte bir zikzak çizerek on üç altmış beş seviyesinden dün kapanışını yapmış gözükmekte. Saatlik olarak biraz incelersek alttan gelen şu destekle birlikte şöyle gösterelim. Hisse on üç kırkları aşağı yönlü kırmadıkça bu bant içerisinde kalmasını bekliyorum kendi adıma. on üç kırklardan eğer gelecekse buraya ve on üç kırklardan alacağı tepkiyle şöyle çizelim. Yani diyelim şöyle geldi, şuradan sekti, şuraya gitti. Şuradaki işte vereceği karar çok önemli. Yani bu seviyeler neresi? on dört onlu seviyeler. Eğer on dört onlu seviyelerden haber akışlarıyla birlikte ben artık yüksek alımlarla birlikte yönümü yukarı çevirdim derse zaten bundan sonrası tekrar yükseliş olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu noktaya geldikten sonra tekrar bir karar aşaması için şu şekilde bir hareket yapabilir hisse. Bunu öncelikle görmekteyiz. Yani saatlik olarak grafiklere baktığında. Eğer bu seviyeyi şu noktada zaten aşağı kıracak olursa, diyelim şöyle bir hareket yaptı. Örnek veriyorum sadece. Geleceği bence ve şuradaki gap boşluğuna göre on iki altmışlı seviyeler ilk destek konumunda. Bir sonraki önemli destek noktası da on nokta altmışlar seviyesi. Şuradaki gap boşlukların dikkatinizi çekeyim. Şurası ve yine şurası. Şu bölgeler. Dikkat ederseniz gap boşluklarını doldurmaya gidebilir. Ama tabii hissedeki pozitif haber akışıyla birlikte hisse şu hareketlerle birlikte yönünü tekrar yukarıya çevirebilir. Tabii hissedeki <clears throat> hareket akışı ve Covid aşılarıyla ilgili olan gelişmelere oldukça duyarlı durumda.
Yani haber akışları ciddi şekilde bu hissede belirleyici olacak. Fakat günlüklere bakacak olursak, günlüklere ben şöyle bir yapı görmüştüm. Daha büyük resme gördüğünüzde. Şunları silelim. Aşağı doğru alçalan bir üçgen havası var burada. Yani aslında az önce bahsettiğimiz gibi aşağıdaki düşüşlere kadar şöyle bir hareket ve sonrasında tekrar şu şekilde bir hareket beklenebilir. Çünkü bunu neden diyeceksiniz? Dikkat ederseniz şuradan gelen, şöyle çizelim kaba, kabaca veya şöyle çizelim. Tam daha doğru olur. Heh, şuradan gelen alttaki temel ana desteğe dokunmak isteyecektir. Veya dokunacaktır. Bilmiyorum tabii. Bunu zaman gösterecek gerçekten olup olmayacağını. Yani hisse aşağı yönlü bir hareket sergileyip tekrar onlardan, on yirmilerden destek alıp tekrar yatay veya yükselen bir hareketle tekrar eski seviyelerini şuradan zorlamak isteyecektir diye düşünüyorum. Ama tabii şu kırılımın gerçekleşip gerçekleşmeyeceği bizim için çok önemli. Yani on üç kırklar seviyesi veya tam ifade edeyim on üç otuzlar seviyesi aşağı yönlü kırılmadan ben böyle bir hareketin başlayacağını söyleyemem. Onun için hissedeki haber akışını ve gerçekleşmeleri de izlemekte fayda var. Ama yukarıda da az önce bahsettim, on dört yirmi seviyesi hızlı bir şekilde, hacimli şekilde geçilmedikçe yukarı yönlü hareketten söz edemeyiz. Ama o yukarı yönlü hareket yukarı yönlü gerçekleşirse hisse tekrar hızlı ve sert bir şekilde eski fiyatlarına gelmek isteyecektir. O da yine tekrar o yirmili seviyeler olacaktır arkadaşlar. Peki hissenin yatayda kalma ihtimali var mıdır diye sorarsanız, yani hisse şu şekilde bir hareket sergileyebilir mi? Yani şu üçgene göre bu hareketi sergilemesini ben beklemiyorum. İki ihtimalimiz var. Ya yukarı yönlü yine sert bir yükseliş hareketi veya aşağı yönlü belli bir kırılım gerçekleştirdikten sonra, onu da belirtmiştik. Bu da on üç otuzlar, on üç kırklara tekabül ediyor. O kırılım gerçekleştirdikten sonra aşağı doğru bir hareket ve alt kanal desteğinden aldığı destekle birlikte yukarı yönlü yine bir hareketi olası görmekteyiz. Arkadaşlar, Selçuk Ecza Deposu Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hissesini analiz ettik. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese bol bereketli günler dilerim.